Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda iki jeneratörü açtım. Bu orospu çocuğu piçin evladı oyun. Geç yenden göt veren gibi başla diyor bana. Senin ananı sikeyim diyorum ben de. Piçin evladı. Bakacağız abi şimdi. Piç piç. Abi benim günahım ne? Bana bunu söyle, benim günahım ne? Bir de hızlı kapatmasan orospu çocuğu. Şimdi şu pil alalım. Sonra şu şalteri çalıştıran bir. Çalıştırayım mı?
Sıkıyorsa.
Sıkıyor kanka.
İyi sen bilirsin. Ben şimdi gel.
Gelsin.
Ama çık bence yani.
Önce şunu kapatayım da boşa pil gitmez.
Bence de.
Ko- Saat gece bir. Salih bugün bize kalıyor. Annem babam uyuyor. Gırıyor. Ama hepsi bunlar şaka. Saat gece bir falan değil. Saat kaçta? Dördü yirmi beş geçiyor. Piç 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 piç. Aa, şimdi buradan çıkacağım, böyle bir kaçmaya başlayacağım. O kovalayacak. Sen kaçacaksın var ya. Gözü parlıyor lan. Abi bu kör bak. Taşağını sikeyim. Taşağa bak, büyütmüş. Burada hiç tavşan yok. Tavşan seni siksin. Lan alttan da mesaj tutturmayın, hepinizi sikeceğim ama ha. Ama koyayım zaten korku oyunu oynuyoruz, korkuyorum. Piçlik yapmayın arkadan. Neredesin abi? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım hesabı. Abi bu buralarda. Bir yeri kırıyor bu. Bir yeri kırıyor bu. Ekran sallanıyor hatta. Bu piç bir yeri kırıyor. Abi ben saklanacağım buraya arkadaşlar. Videoyu da keseceğim. Bu piç her yeri kırsın, öyle devam edelim. Videoyu burada bitirmeyeyim ya. Kesersem oyun aşağı alacak. Hay ben böyle işi sikeyim. Kesmiyorum lan. Kesmiyorum. Kaçacağız. Saklanacağız, kaçacağız. Aa! Piç! Piç! Orospu! Aa! Vurma lan! Vurma lan! Piç! Ne vuruyorsun?
Piç! Nereden geldi o piç ya? Hangi göt verenin çocuğu ya? Hangi orospunun çocuğu ya? Bakayım anası kerhanede işletiliyor ya. Anladım, içtiğimiz kolada gazoz mudur? Ne boktur bu? <laughs> Yeğirtiyor. O piç gelecek buraya. Eminim abi, o piç gelecek buraya. Çıkmamı bekliyor ya. Sesler çünkü çok farklı.
Pil var şurada, pil pil.
Teşekkürler arkadaşım. Söylemiş miydim bugün Salih bizle? Sinir oluyor bunu söylememe. O ayı mı? Ama orada biri var. Görüyorsun değil mi? Abi orada biri var. Bir şeyle uğraşıyor. Bir bokluk yapıyorlar bunlar. Bunlar iş çeviriyor abi. Bunlar beni ortada sikecek. Birleşecekler, beni sikecekler bunlar. Bunlar birleşecek ve beni sikecek. Ben bundan adım kadar eminim. What? Motherfuck. Pimil yok mu? Lan şunu alacağım, feriştahlarına sokacağım amına koyayım. Aslında. Ses değişti kanka. Ses değişti. Kilitli. O zaman burada bir iş yok. Abi alttan mesaj atmayın. Vallahi ödüm bokuma karışıyor ya. Aa. Kanka. İyiyiz yine. Saklanacak yer var mı? Önce saklanacak yere bakalım. Önce saklanacak yer arıyorum. Önceliğim o benim. Tamam. Pil, pil de, pil de gördüm.
Şurada bir pil var.
Ama önce saklanacağım.
Şalteri buldum ya. Arkadaşlar şalteri de bulduysam ben burada kesiyorum. Öbür video zaten daha eğlenceli olacak. Koşmaydı, gerilimdi, kaçmaydı. Üst kata çıkacağız. Hadi arkadaşlar görüşürüz diyorum. Ya daha demesem mi? Ya ben görüşürüz diyorum. Videoları yüklemek zaten uzun sürüyor.